Sefa Tepesi'ndeyiz. Efsane bir manzara var. Videoyu alayım dedim. Şuna baksanız be. Hmm. Netleştir lan. Netleştir. O bir... Durun bir saniye. Bakın. Bak. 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 Evet arkadaşlar. Manzaranın tadını çıkarın arkadaşlar, bakın. Efsane manzara bu arada arkadaşlar. Bakın. Burada da böyle yerler var. Bakın şu tarafta dağ, dağ var. Şu tarafta dağ. <laughs> Bakın denize çıktım. Bakın. Buradan çekiyorum. Zıp. Yine videoyu benim görüşümden izliyorsunuz. Şu anda gözüme parmağımı koyunca bakın ne oluyor. Sizde böyle oluyor.
Abisi dikkat et. Kayacak yandan.
E arkadaş, arkadaşlar şu havanın güzelliğine baksanıza ya. Vallahi harbi buraya gelinmez mi be? Efsane manzara. Bu arada dün kankama gittim diye bir tane video videom var. Video attım öyle. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oyun videoları çek diyorsanız çekerim. Çekerim çekmesine. Ama şu anda tabletim yasak. Tabletim.